Alnın acıyor mu? Babam biliyor değil mi olanları? Ne diyor?
Heriflerin yüzsüzlüğüne kızıp bana saldırıyor.
Yüzsüzlük.
E dün gördün. Adamlar borçları sallayıp bir de gelmişler artistlik yapıyorlar. Bundan sonra muhatap olmayacağız zaten.
Muhatap olmayacaksınız. Ne olacak peki?
Konuşmaya bile değmez.
Tabii. Onlar kim ki sen konuşacaksın?
Feriha, bu konu daha önce de keyfimizi kaçırdı. Şansımızı zorlamayalım istersen.
Bu ne demek ya, şansımızı zorlamayalım? Bu kadar mı katısın?
Katı olan sensin. Hadi. Bu gece proje sende. Son noktayı sen koyacaksın. Nasıl not aldığımı göstereyim de akşam kafan karışmasın.
Ya bırak projeyi, konuyu değiştirme. Neden konuşmaya değmiyorlar? Paraları olmadığı için mi? Borçlarını rahat rahat ödeyemedikleri için mi?
Feriha, adam arabamı çaldı. Dün gelip benimle kavga etti. Sen hala neyini savunuyorsun anlamadım. Ayrıca sandığın kadar da gariban değiller. Adamın babası kapıcı. Oğlu da işsiz falan değil.
Yani? Ha tabii baban söylemişti. Kapıcıların sırtı yere gelmez. Elektrik yok, su yok, doğalgaz yok. Ekmek elden, su gölden.
Ya ben babamla sabah konuştuğumu hatırlamıyorum. Sen aylar önce söylediği şeyi unutmamışsın. Bu meseleyi çok abartıyorsun.
Babanın da senin de tavrınız çok rahatsız edici.
Bak, bu farklı dünyalara olan bakış açını takdir ediyorum. Hoşuma da gidiyor. Ama abartıyorsun Feriha. Karşına geçse iki kelime konuşamayacağın adam için bana gelmiş burada sinir yapıyorsun.
Bu ne kibir ya? Bu ne acımasızlık? Sadece senin kadar şanslı doğmadıkları için, parmağının ucundaki imkanlara sahip olamadıkları için mi konuşamıyoruz onlarla?
Bak, seni hayal kırıklığına uğratmak istemem ama hayat benden daha acımasız. Kendini kandırma artık. Oturduğun yerden onların haklarını savunmak kolay. Git bir muhatap ol. Yaşadıkları hayatı yaşamaya çalış. Yaşayabilir misin?
Beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattın. Yazık.
Feriha, biz ne yapıyoruz ya? Bir kapıcının hırsız olduğu için kavga ediyoruz. Farkında mısın? Feriha buraya gel. Feriha bunları unuttun.
Nasıl açmayacaksın Feriha? Niye arıyorum ki?
Feriha. Hı. Anneciğim şu dolaptan bana yumurta getir. Bir de o sürahi getir suyu. Ay açıver kızım benim çok kirli. Ay ne oldu? Aman ya basma oraya basma. Dur basma oralara bana bak.
Bas.
Getir oradan şeyi makineyi anam ya Rabbim ya. Uf. Uf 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 uf. Anam.
İyi günler. Ben Feriha Hanım'ın arkadaşıyım. Kapılarını çaldım ama evde yoklar. Siz rica etsem bunu ona verebilir misiniz? Alacak mısınız?
Ay, kusura bakma ellerim şeydi.
Sağ olun, iyi günler. Kolay gelsin.
Emir Sarrafoğlu.
Benim.
Hakkınızda şikayet var. Bizimle merkeze kadar gelmeniz gerekiyor.
Emir? Emir?
Yok canım bir şey. Sebep?
Mehmet Yılmaz'ı darp ettirmekten ifadenize başvuracağız.
Ne?
Korkma hayatım. Ben Mehmet Yılmaz diye birini tanımıyorum.
Emir Bey, bu konuları merkezde konuşursak daha uygun olur.
Anlamadınız galiba. Mehmet Yılmaz diye birini tanımıyorum dedim.
Bahsettiğimiz şahıstan Ocak ayı içinde arabanızı çaldığı için şikayetçi olmuşsunuz. Şimdi lütfen zorluk çıkarmayın ve bizimle gelin.
Bir şey çıkardığım falan yok. Tamam geliyorum. Ama geldiğim gibi de çıkacağım. Kimseyi dövdürmedim ben. Korkma aşkım. Sen git eve. Ben çıkar çıkmaz geleceğim.